Evde Muhabbet kanalından hepinize selamlar dostlarım. Ben Sefa. Yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım dostlar. Değerli dostlar, bugünkü videomuzda sizlere şöyle sattığımız ürünlerle alakalı fiyatlara bir tekrar göz atalım istedik. Şimdi arka kameraya geçip videomuza başlayalım. Dostlar, videomuza başlamadan şunu da size rica edeceğim. Mümkünse videolarımızı emeğimizi karşı olarak beğenmenizi istiyorum ve aynı zamanda kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı rica edeceğim. Bunun haricinde şu anda yapmakta olduğumuz bir çekilişimiz var. Önceki videolara bakarsanız görürsünüz. Arkadaşlar, Engelsiz Kuş Üretimhanesi Instagram hesabıyla bakın, Instagram hesabıyla birlikte bir çekiliş düzenledik. Arkadaşlar, bol miktarda ağzınızı tatlandırmak ve ailenizle birlikte güzel güzel çayla birlikte yemeniz için fındık yollayacağız ve bir tane de jumbo kuş size göndereceğiz arkadaşlar. Eğer videomuzu izlerseniz, oradaki kurallara uyarsanız çekilişe katılmaya hak kazanırsınız. Çekilişin sonucu da önümüzdeki hafta pazar günü, saati henüz belli değil ama ben Instagram'dan bunu ilerleyen günlerde saatini belirleyeceğim. Hani belli olmuyor, dokuz diyoruz, bazen işimiz çıkıyor on oluyor. Onunla ilgili ben inşallah o gün veya bir gün öncesinde sizlere Allah'ın izniyle saatini belirlemiş olacağım. Dostlar, şimdi konumuza gelelim. Ürünlerimize değinelim. Ben başta şu ürünü bir göstermek istiyorum. Bu benim şu anda sizlere sunmuş olduğum daldarı. Arkadaşlar, bu daldarı benim geçtiğimiz yılda sattığım daldarı ve bu daldarı şu anda ben satmadım işin aslı. Çünkü tilki kuyruğu daldarı sattık biliyorsunuz. Tilki kuyruğu daldarısı şu anda inanılmaz fiyatlarda ve birazcık artık bozuk gelmeler başladı açıkçası. Yani şu malı ben size satarken inanın utanarak, çekinerek satıyorum. Ama şu malın sonuna kadar arkasındayım. Hiçbir şekilde bir problemi olmayan mal. Bunun içinde arkadaşlar şöyle ince olanı da var. Mesela göstereyim, parmak kalınlığında şu şekilde kalın olanı da var. Yani bu bizzat kendim sizlere kesinlikle kefil olduğum ve tavsiye edeceğim daldarıdır. Şu an güncel fiyatı Mayıs ayının sonu itibariyle, ileriki günler ne olur arkadaşlar bilmiyorum. Ve şunu da sizlere bir kez daha söylemek istiyorum. Arkadaşlar, bir malı sattığınızda, örnek veriyorum, buradan örnek vermeyeyim de yani şuradan örnek verelim. Şu malı yedi buçuk liraya satıyordum ben. Gittim almaya altı, altı buçuk liraya aldım. Yani Sattığınız malı geri yerine koyamıyorsunuz muhabbeti var. Maalesef ki öyle. Ee, o yüzden hani yarın bir gün daldarıyla alakalı ne olur bilmiyorum ama şu anki fiyatı kilogram olarak yetmiş T L. on iki kilogram ve üzeri alımlarda altmış beş T L'den yardımcı olacağım. Bence bakın beni dinleyin. Bence daldarınızı şimdiden alın. Ben bunu bilir bunu söylerim arkadaşlar. Bunun dışında eğer ki tilki kuyruğu da alacağım diyorsanız bunun da şu anda kilogram fiyatı yüz on lira arkadaşlar. Bu ithaldir, onu da söyleyeyim. Yerli değil arkadaşlar, bu yerlidir. Hatta şöyle arkasını altını da göstereyim size. Özenle hazırlanmış, düzmüş demeyin. Hepsi aynıdır arkadaşlar. Kolay kolay da dökülme yapmayan bir üründür. Ama bunu kargocu alacak, haşur huşur sallayacak, anca öyle dökecek. Ya da üstüne ağır bir malzeme koyacak, öyle dökecek. Bununla ilgili şunu da söyleyeceğim. Bu daldarının, hatta şöyle metreyle de gösterelim tekrar arkadaşlar. Şurada metremiz var. Bakın mesela şuradan bir örnek verelim. Şu metreyle baktığınız zaman baştan sona yirmi üç santim arkadaşlar. Mesela şuna da bakalım. Bu da biraz yamuk ama bakacağım. Bu da arkadaşlar yirmi dört santime, hatta yirmi beş santime yakın. Genel olarak on beş yirmi santim arası diyorum ben. Ama üstü de oluyor. Bilginiz olsun. Arkadaşlar daldarı konusunda ben biraz hassasım. Çünkü daldarı da kendim bir e, tarz yakaladım ve bu tarzda inşallah Allah'ın izniyle bozmak istemiyorum. Mutlaka yani e, bal da göndersen insana e, beğenmeyen çıkabiliyor ama hiç bugüne kadar yani bir elim bir parmağını geçmez diyeyim. <laughs> Yani beş parmağını geçmez şikayetçi olanlarda. O yüzden kesinlikle tavsiye ederim. İlerleyen dönemlerde eğer ki mazotun bu şekilde yükselmesi devam ederse, enflasyonun yükselmesi devam ederse bu ürünü bu fiyatlara biz yetiştiremeyeceğiz. Yani alamayacağız. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Önümüzdeki yıl daldarlar minimum yetmiş beş seksen T L olacak. Onu da belirteyim. Yani minimum bu arada, onu söylüyorum. En kötülerinden bahsediyoruz. Gelelim dükkanımıza. Arkadaşlar eğer üretimhanenizde bit varsa ve çözüm bulamıyorsanız hayvanlarınızı uzaklaştıracaksınız, dışarıya alacaksınız ve bu ürünü kullanacaksınız. Bu ürünün elli mililitresi şu anda elli T L, bilginiz olsun. Bunun dışında Farmatom kullanabilirsiniz. Bu vitamindir. Bunu ben kendim kullanıyorum ama size de hani tavsiye ederim almak isterseniz. Bunun dışında toz olarak vitaminlerimiz var burada. Ardap dört yüz milim. Şu anki fiyatı arkadaşlar iki yüz on T L. Bu da Ardap'ın yedi yüz elli milim arkadaşlar. Bunun da şu anki fiyatı üç yüz yirmi beş T L. Bilginiz olsun. Seba yuvalığımız şu anda güncel yüz yetmiş beş T L. Nutribird elle besleme maması şu anda yüz gramı altmış beş T L arkadaşlar.
Şurada yavru saklanma kaplarımız var. Güncel fiyatı elli beş T L. Arkadaşlar şunlar da Pronafit. Pronafitlerimizin fiyatı adet olarak yüz yirmi beş T L. Panta Smoke almak isterseniz bunun da adet fiyatı yüz on T L arkadaşlar. Bunun dışında gördüğünüz gibi bu yemliklerimiz, mamalıklarımız benim stilimdir. <laughs> Onu da söyleyeyim. Kancalıdır, askılıdır. Hemen örneğini şuradan gösterelim. Şuraya asıyorsunuz. Kuşlarınızı ürkütmeden, kuşlarınız da üzerinde dışkı yapmadan güzelce mamalarını buradan yiyorlar. Servis ederken de kapıyı açıp kaşıkla koyup bitiriyorsunuz. Öyle al, kaldır, et olmuyor arkadaşlar. Bunun fiyatı güncel yedi buçuk T L arkadaşlar. Yine termometrelerimiz var. Bunlar da arkadaşlar şu anda fiyatı yetmiş beş T L. Onu da belirtmiş olalım. Silo yemliklerimizin fiyatı sürekli değişiyor. Burada suni tohumlama tüplerimiz var. Dileyen isteyen olursa onlara da suni tohumlama tüplerimiz şu anda güncel fiyatı altmış T L arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tüneklerimiz çam tünek ve gürgen olmak üzere ikiye ayrılmış durumdalar. Gürgen tüneklerimizin fiyatı beş T L, çam tüneklerimizin fiyatı arkadaşlar dört buçuk T L. Kekik granülü kilogram otuz T L arkadaşlar. Mısır granülü kilogram on T L. Bu arada iki numara bu. Yani genellikle salmalarda ve kafes tavalarında kullanılır. Master Chips yuva boyu arkadaşlar. Yani küçük ince olandan. Ve burada tabi kapalı mısır granülümüz var. Kedi kumu gibi olan. Yine burada arkadaşlar e, yavrular böyle bir haftalık on beş günlük iken kullanılan ve yumurta döneminde kullanılan granüllerimiz var. Bu üçü arkadaşlar on iki buçuk T L. Suluklarımız yüz milim suluklarımız şu anda altı T L. iki yüz milim suluğumuz dokuz T L. Kumluklarımız beş T L arkadaşlar. İlaç suluklarımız dört T L ve e, günlük suluklarımız elli milim olan onlar da arkadaşlar beş T L. Bunun dışında Mama Life mamamız, ballı mamamız kırk T L, kurtlu mamamız kırk beş T L, meyveli mamamız kırk T L arkadaşlar. Bunun dışında aspurumuz bitti. Şurada yüzde elli aspur ve aktarılı yemimiz var. Bunun kilogramı otuz T L arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yine burada lüks yemimiz var karışık. Yani içinde aspur oranı yüzde yedi yüzde sekiz şekilde. Çoğunluk sarı darılı. Bunun kilogramı yirmi beş T L arkadaşlar. Yine burada aktarımız var arkadaşlar. Aktarımızın da kilogramı yirmi T L. Çuval alımlarda hemen şöyle gösterelim. Şuradan çuval almak istiyorsanız da üç yüz elli T L. Arkadaşlar Türkiye'nin her yerine gönderim yapıyorum. Bunu da belirteyim. Yine burada Beautiful Food yumurta kabuğu, Beautiful Food'un kova mamaları. Bunlarla ilgili lütfen benden özelden iletişime geçin veya Instagram veya Facebook'tan hikayelerimi kontrol edin arkadaşlar. Orada da fiyatlar mevcut. Probiotic Bird sıvı probiyotik yüz milime elli T L.
beş yüz milimi yüz T L ve bir litresi yüz doksan T L arkadaşlar. Kuştat organik kuş toprağı. Bu da elli T L arkadaşlar. üç litre, bir litresi otuz T L ve yarım litresi yirmi T L. Arkadaşlar burada yine güzel mi güzel, küçük mü küçük. Biliyorsunuz bunlar sufle kabı, güveç sağlıklıdır. Hiçbir şekilde kuşlar kemiremiyor ve bunun içi yıkanabilir, bozulmuyor. Bunun da tanesi beş T L arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunun dışında yine Natura Plan yüzde elli aspurlu yemimiz mevcut. Onu da hemen şöyle elimize alalım, gösterelim. Bunun kilosu otuz beş T L. Yavrularınız yeme düştüğünde kullanabileceğiniz bir yemdir. Ufak tanelidir. Bunun kilosu elli T L. Yine Japon darımız var arkadaşlar. Bakın şöyle gösterelim. Japon darısı da son derece zengin minerallere sahiptir. Bunun da kilosu şu anda elli T L. Sağlık tohumumuzun kilosu altmış T L. Versele Lega'dır arkadaşlar. Çimlendirmelik buğdayımız. Onun da kilosu şu anda on T L arkadaşlar. Yine burada önümüzdeki sezon kullanacağımız natural, natural arkadaşlar. Belçika menşeli bu ürünümüz de arkadaşlar Allah'ın izniyle otuz otuz beş T L arasında satışa sunacağız gibi görünüyor. Şu anda otuz T L ama ilerleyen zamanlarda otuz beş olabilir diye düşünüyorum. Çünkü çok pahalı. Evet, yine Versele Lega'nın on kiloluk kuru maması arkadaşlar burada mevcut. Bu da gördüğünüz gibi son derece güzel vanilya kokulu. Bunun da kilosu şu anda yetmiş beş T L arkadaşlar. Mısır granülü vesaire derken tanıttık. Buradaki tüm ürünlerin bölünmüş haldeki fiyatları Instagram hesabımızda hikayelerde mevcut oluyor arkadaşlar. Master Cips'ti vesaire derken hepsi elimizde mevcut. Dostlar kafeslerde de şu anki güncel fiyatlar kırk beşlik kendi markamız, yani kendi ürünümüz, kendi e, görselini hazırladığımız kafeslerimiz şu an güncel olarak bu yüz seksen beş T L. Bu da arkadaşlar iki yüz T L, bilginiz olsun. Almak isteyen olursa benimle iletişime geçebilir. Seba'da da sadece elimde şu anda kırk beşlik var. Seba'yı satmaya devam ediyoruz ama sipariş de satıyoruz arkadaşlar. Yani direkt fabrikadan çıkarttırıyoruz artık. Çünkü çok paralar oldu. Yani paramızı mala bağlamak istemiyoruz açıkçası. Durum bundan ibaret ve aynı zamanda arkadaşlar bu yuvalıklarımızda biliyorsunuz kendi yaptırdığımız yuvalıklar son derece güzel yuvalıklar. Kesinlikle tavsiye ederim.
Bunun da yüksekliği çok iyidir. Yavrular kolay kolay çıkamaz. Güzel bir malzemedir. Bunun da şu anda fiyatı güncel altmış beş T L arkadaşlar. Bunun bir de bir ufak boyu var. O da elli beş T L arkadaşlar. Dostlarım, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım sizler için güzel bir video olmuştur. Önemli olan burada gönüllerin bir olması. Beni destekleyerek benden malzeme almaya gelenler oluyor. Allah bin kere razı olsun. Yani bizler sizler için güzel videolar sunuyoruz. Sizlere yani ücretsiz bir şekilde arkadaşlar bilgiler sunuyoruz ve bunu karşı olarak sizler de bizlerden alışveriş yapıyorsunuz. Eğer bugün bu ürünleri satıyorsam bunun karşılığı elbette ki sizlersiniz. Onu da söylemek istiyorum. Çünkü ben sizlerin talebi doğrultusunda bu işe girdim. Evden buralara gelmemize sizler vesile oldunuz. Hepinizden Allah razı olsun. Birinize bin katsın inşallah. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.